Merhaba. Akademik sınavlarda en fazla karşımıza çıkan yapılardan bir tanesi over the last, over the past. Tense sorularında sık sık karşılaşıyoruz. Bunlar ne, ne demek? Ee, sınavdan hangi bilgileri istiyorlar? Onlara tek tek bakacağız. Over the last, over the past dediğimiz ifadeler karşımıza farklı biçimlerde de gelebiliyor. Over yerine during, for, in ya da through şeklinde de, throughout şeklinde de görebilmemiz mümkün. Anlamlar hiçbir şekilde değişmiyor. Kurallar aynı kurallar geçerli. Over the last ten years, during the past two weeks, for the last three decades gibi. Başka? Evet. Bu şekilde bir ifade gördüğümüz zaman soru kökünde seçeneklerden hangi tense'e gideceğiz? Çoğunlukla bize bunu soracaklar. Ee, bakmadan önce iki şeye dikkat etmemiz gerekiyor seçeneklere bakmadan önce. Soru kökündeki bu ifadelerin içerisindeki zaman çoğul mu, tekil mi? Over the past weeks mi yoksa over the past week mi? Over the last day mi? Over the last two days mi? Eğer çoğul olursa bir kere present perfect tense olması gerekiyor. Tekil ise present perfect veya da simple past tense de olabilir. Neden? Çünkü tekil olan zaman ifadesi içinde bulunduğumuz zaman dilimini de kapsayabilir. İkinci dikkat edeceğimiz husus ise over the last ya da past yerine over the next ya da previous ifadeler de yer alabilir. Bunlara göre seçmemiz gereken tense de haliyle değişecek. Örneklerimize bakalım. He hasn't worked hard over the past few days. Son birkaç gündür hiç sıkı çalışmadı. Şu anda çalışmamış birisi. İşler yılmış ve bugünü kapsıyor. İşinin sonuçları. You haven't changed at all over the last three years. Son üç yıldır hiç de değişmemişsin. Şu anda ben seni değişik görmedim. Şu anda kapsadığı için bu ifadeler bizi present perfect tense'e götürüyor. Şimdi over the last past ifadelerini teyit ettim. Sonra bir de zaman dilimlerine, tekil çoğul durumlarına baktım ve çoğulluklarını gördüm. Sadece present perfect tense mi? Her ne kadar sınavlarda en fazla bu tense'lerden soru çıksa da başka tense'lerde de kullanılması mümkün. Bakalım lütfen. He didn't work hard over the past week dediğim zaman, yani çoğul yerine tekil kullandığım zaman simple past tense. Seçenekler içerisinde simple past tense yoksa present perfect tense de seçebilirsiniz. Diğer örneğimiz I studied the piano over the last year. Son yıl boyunca piyano çalıştım. Fakat bu yıl gitar dersleri alıyorum. Ben bu yıl gitar dersi alıyorum. Geçen sene Piyano dersim bitti. Böyle bir cümlede, ikinci cümlede yani artık present perfect diye bir şey söz konusu değil. Over the last year olayı years da de, demez zaten. Geçen seneyi kastediyor. Bu sene gitar oldu. Geçen sene piyano durumunun bitti de apaçık belli olduğu için simple past tense kullanmamız gerekiyor. Yani alttaki nottaki present perfect tense yukarıdaki örnek için geçerli, alttaki örnek için geçerli değil. Bu kadar mı? Bakalım. Over the previous few days ifadesi var orada. Last past dememiş de previous demiş. Başka ne var? John hadn't worked hard over the previous few days. Ee, önceki birkaç gün boyunca çok sıkı çalışmadı. He quit his job yesterday. Dün de istifa etti. Demek dünden önceki birkaç güne refer ettiği için past perfect kullanmamız gerekiyor. Bakın, previous bize past perfect'i gerektirdi. Başka ne var? I will interview you both over the next two days. Önümüzdeki iki gün boyunca her ikinizle mülakat edeceğim. Burada yine last past yerine next ifadesi geçtiği için yani konuşma anından sonraki son iki günü, konuşma anından sonraki iki günü kastettiği için future. We need you to be strong over the next few days cümlesinde önümüzdeki birkaç gün boyunca daha güçlü kalmanız gerekiyor. Güçlü olmanıza ihtiyacımız var. Benim hissiyatım şu anı kapsıyor. Sizin güçlü olmanız önümüzdeki birkaç günü gerektiriyor. Burada simple present tense gerekti. Başka? bin dokuz yüz on beşin yirmi beş Nisan'ında Anzaklar Gelibolu'ya çıkarma yaptılar. Mütakip olan dokuz ay boyunca, yani bin dokuz yüz on beşteki yirmi beş Nisan'dan itibaren dokuz ay boyunca Türkler onlara karşı kanlı bir mücadele başlattılar. Bu da over the next olmasına rağmen geçmişten itibaren hala geçmiş bir dokuz ayı kapsadığı için simple past tense gerektiriyor. Demek ki next'li bir ifade bize future, simple present veyahut da simple past şeklinde de karşımıza çıkabilir. Başarılar diliyorum.